Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte bu haftada 12. bölümüyle ekranlara damga vurdu. Yine de seyircinin gözünde bir numara yerini tutan ve izleyicisini gitgide artıran Bir Gece Masalı dizisi yine de rekormen olarak birinci sırada kalmaya devam ediyor. İşte oyuncuları, başrol oyuncusu Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz izleyicisinin sevgisini işte oyunculuklarıyla böyle sevildiler. Sevilen çiftimiz dizinin çiftimizden birbirinden yeni kamera arkası görüntüler ve yepyeni paylaşımlar da gelmeye devam ediyor. Dizinin oyuncularından da gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri videoma ekleyerek yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de ATV'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı dizisinin oyuncularından gelen kamera arkası görüntüleri, birbirinden yeni paylaşımları kanalımda anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bakalım yeni bölümde Canfeza ve Mahir barışacak mı? İşte yeni bölümden yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de kamera arkasından gelen yeni görüntüleri, yepyeni kareleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorum ve fikirlerinizi alt kısımda yazmayı unutmayın. Bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.